Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto para piyasasında son süreçlerde teknik analize uygun harika hareketler gelmekte. Baktığımız takdirde geçtiğimiz süreçlerde Bitcoin fiyatı tam da şu 116 bin dolar civarlarındayken sizlere özellikle bu bölgelerin bir direnç alanı olduğundan bahsetmiştik. Maalesef tam olarak likiditeyi almasa da bu seviyelerden tam anlamıyla güzel bir düşüş geldi ve baktığımız takdirde tam da 106 bin dolar civarında bir dip yapıldı. Zaten eski dip de 106 bin dolar civarındaydı. İncelediğimizde özellikle size bu kutunun bir destek noktası olabileceğinden bahsetmiştik ve gördüğünüz gibi şu bölgelere bir sert hareket geldikten sonra buradan tepki geldi fakat sonrasında burayı kaybetti. Yani eğer ki bu kutuda bir pozisyon açmışsanız bile burada bu kutuyu kaybettiğini gördükten sonra tekrardan bir retest verdiğinde pozisyondan çıkmış olmanız gerekirdi. Baktığımızda bu bölge kaybedildikten sonra bu sefer de bu bölge direnç alanı olarak çalıştı. Özellikle tüm hafta sonu boyunca gördüğünüz gibi bu bölgede oyalandı ve haftanın açılışıyla beraber sert bir düşüş geldi. İncelediğimizde şu an itibariyle özellikle 106.900-106.800 dolar civarlarında sabahleyin güzel alım emirleri vardı. Zaten bizler özel Telegram grubumuzda bunun duyurusunu yaptık ve fiyat o seviyelere hızlı bir hareketin ardından tekrardan yükseliş yaşadı. Fakat bu yükseliş devam eder mi yoksa tekrardan bir altına sarkma olur mu? Bunu ilerleyen saatlerde daha net göreceğiz. Ama baktığımız takdirde şu an itibariyle Bitcoin fiyatı çok kritik bölgelerde bulunmakta. Şu an itibariyle 106 bin dolar civarı önemli bir destek arkadaşlar. O seviyenin kaybı gelirse muhtemelen gördüğünüz gibi 103 bin dolar bandı gelebilir. Zaten 103 bin dolar bandının kaybı da 101 bin dolar likiditesini almaya götürecektir. Bu şekilde de muhtemelen 100 bin dolar altına bir gir çıkar yapma ihtimalleri yükselir. Tabi bu ileriki senaryo arkadaşlar, şu anki beklentimiz değil. Demek istediğim şu an itibariyle 106 bin dolar önemli destek ve buranın kaybı sırayla 103 bin dolar civarını getirebilir. Bunlar ileriki aşamalardaki hareketler olabilir. Bunda da bir netlik yoktur arkadaşlar. Bundan dolayı şu an itibariyle şu anın şartlarına göre 106.800-900 dolar civarında önemli bir alım emirleri birikti ve o seviyeden fiyat sekmiş gibi duruyor. Fakat önümüzdeki saatlerde seker mi yoksa bir alt desteğe mi iner, onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Diğer yandan Ethereum fiyatına bakacak olursak, Ethereum da son süreçlerde sert hareketler sergiledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ethereum'da özellikle 3650 dolar, 3700 dolar civarı yine çalıştı ve buradan gördüğünüz gibi tekrardan bir tepki gelmiş. Fakat şu an itibariyle ileriki saatlerde neler olabilir? Bir de ona bakalım. Şurada 3650 dolar civarında bir destek noktası var. Bitcoin'de de 106 bin dolar bandına denk geliyor. Eğer ki Bitcoin'de eş zamanlı 106 bin kaybı olursa ve Ethereum'da da bu bölgenin kaybı olursa Ethereum'da muhtemelen 3400-3500 dolar civarı gelebilir arkadaşlar. Oraya dikkat edelim.
Solana'ya bakacak olursak gördüğünüz gibi sizlere geçtiğimiz süreçlerde 175 dolar civarındaki destek noktasından bahsetmiştim. O da şu an itibariyle Bitcoin gibi aynı bölgelerde ilerlemekte arkadaşlar. Bundan dolayı bu seviyelere dikkat etmek fayda sağlayabilir. Bir alt destek zaten gördüğünüz gibi şuralar arkadaşlar 168 dolar civarı. Bitcoin dominasyonuna da bakacak olursak şu şekilde tam da bahsettiğimiz aslında direnç noktasına şu an itibariyle yavaştan girişler yapıyor arkadaşlar. Sizlere önceki süreçlerde şu %60.35 civarının önemli bir direnç alanı olduğundan bahsetmiştim. O seviyelere an itibariyle oldukça yaklaşmış bulunmakta. Şu seviyeye temasın ardından buradan bir tepki alırsa zaten hali hazırda Bitcoin'de destek noktalarına yaklaşmışken Bitcoin'de yükselişe girerse ve özellikle altcoin'ler güzel bir hareket sergileyebilir arkadaşlar. Bundan dolayı şu an itibariyle piyasalarda bu katalizörü izlemek fayda sağlayabilir. Diğer yandan USDT dominansı da şu şekilde görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz süreçlerde birçok defa direnç üstüne manipülasyon hareketleri gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu bölgeler, şu bölgeler, şu bölgeler. Zaten şu an itibariyle bakacak olursak şu şekilde şu bölge 103 bin dolar bandına gelmişti. Şu an itibariyle ise zaten şuralar 106 bin, 107 bin dolar bandında arkadaşlar. Yani eğer ki %5.25 civarına tekrar gelirse 103 bin dolar bandı gelebilir. Bir üst noktası da 101 bin dolar bandıdır ve şu bölgelere tekabül etmektedir arkadaşlar. Bu piyasayla ters orantılıdır. Ona göre düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu şekilde destek ve direnç noktalarını sizlere aktarmak istedim. Özellikle bugün kapanışıyla haftalık range oluşacak ve o şekilde daha mantıklı bir karar verebiliriz arkadaşlar. Şu an itibariyle biraz daha manipüle günü olduğundan ötürü bir şeyleri öngörmek biraz daha zor arkadaşlar. Bundan dolayı yarın itibariyle daha mantıklı bir karar verebiliriz. Yarın oluşacak olan range ile beraber açıklamamızı aşağıda bıraktığım açık Telegram grubundan yapacağım arkadaşlar. Ayrıca özel Telegram grubumuzun açık X hesabı da aşağıda mevcut. Oradan da açıklama yaparız arkadaşlar. Oraları mutlaka takibe alınız. Evet arkadaşlar, tablo zaten oldukça net. Sizlere de her şeyi oldukça net açıkladım. Yarın itibariyle aşağıdaki kanallardan açıklamalarımızı da yapacağız. Herkese bol kazançlar dileriz.